Şöyle bakıyorum emeklilere, adamın ağzında diş yok, ayağındaki ayakkabı 5 yıllık, belki de birinin verdiği bir eski, hiç Avrupa görmemiş, deniz görmemiş, hayatında mayosu şortu olmamış. Bu adam kalkıyor bana bayrak diyor, vatan diyor. Ya sen kendinden haberin yok, askerlik haricinde memleketinden çıkmamışsın. Sen kime ne anlatıyorsun? Hayatında Cinali'den başka kitap okumamış. Ayağında ucuz bir kokmuş boxer kilot, bana bayrak diyor, vatan diyor. Senin hiç haberin var mı tarihte? Hiçbir bilgi var mı? Yok. ATM'nin önünde şöyle götü kırık bir vaziyette dinleyip 50 lira çekiyor orada. Sonra o 50 lirayla pazara gitmeye çalışıyor. Sonra da bayrak vatan. Ya bir bırak kardeşim. Önce bir karnını doyur. Bayrak vatan zaten yerinde. Bayrak vatanın savunucusu sen değilsin. Devlet ve kolluk kuvvetleri. Bayrak diyor. Ya sen bayraktan ne haberin var? Zaten bir savaş olsa logara girecek. Bir de o da var. İlk önce o saklanacak. İmamın arkasına saklanıp beni cehennemlik ilan ediyor. Cebinde 5 kuruş yok, ağzında diş yok, para yok, akıl yok, fikir yok, kültür yok, ahlak yok. Hiçbir şey okumamış, düşünmemiş. Sadece karnını doyurmuş. Penceresinde perde yok. Ölünce de artık bir yerlere gömüyorlar. Memleketine falan Allah'tan şey götürüyor, belediye götürüyor. Yoksa ölüsü de ortada kalır. Durum bu.